Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Boğa burcuna özel zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman dinlerseniz o ana ait bir açılım olacak. Niyetler hazırsa haydi başlayalım sizler için yorum yapmaya. Bakalım niyetlerde neler var? Sizlere gelecek olan güzellikler neler? Açtım, kaldırdım. Şöyle bir bakın, göz atın siz de. Görebiliyor musunuz? Sanki orada ben bir şey gördüm. Onun biraz düşmesini bekleyeceğim. İçe kaçan bir görüntü var. Şu an duygusal olarak üzerinde gidip geldiğim bir konun var gibi. Duygusal olarak bakın bunu net söyleyebiliyoruz. Bir kalp bazen böyle çok yukarı çıkıyor, bazen aşağı iniyor. Heveslenip de vazgeçtiğiniz, bıraktığınız şeyler olabilir. Burada bunu söyleyelim. Kalp böyle şu an itibariyle diyeyim, kalp daha istediğini bulamamış ama yani bazı konularda, bir takım konularda diyelim. Yani bir yolculuk yapma isteği, birinin yanına gitme isteği, bir şeye ulaşma isteği var. Ve bunun için çok fazla çaba veriyorsunuz. Çok fazla enerji harcadığınızı yorumlayalım. Ve bu aynı zamanda çok fazla bir şeyler kazanmak anlamını da taşıyor. O kalp, o duygusal olarak verdiği çabaların karşılığını alacak. Zaten sizi yükselten durumlar var olacak. Hani böyle demoralize eden durumlar varsa sizi, yani moralinizi düşüren şeyler varsa onlar hayatından büyük ölçüde çıkıyor diye düşündüm. Bir telefon, bir rakamıyla başlıyor telefon. Demek oluyor ki yani burada bir şeyde, evet, ezan okunduktan sonra geliyorum hemen. Evet, bir rakamı geldi demiştik. Bir rakamı telefonun ucundaydı. Demek oluyor ki bir şeylerde öncülük sırası size verilecek diye düşündüm. Ve bir son yaşanıyor gibi, bir ayrılık olabilir. Sana göre böyle bitmemeliydi gibi, sonu böyle gelmemeliydi gibi. Ama kalbinizi, önünüzde bir kalp var diyeyim. O kalbi düzenlemeye çalışıyorsun. Ayrılık yaşanıyor olabilir. Yani burada sanki kendi özbenliğinizi bulmak için, yeniden kendiniz olmak için belki ilişkiye bir süreliğine mola vermenizde fayda var diye düşündüm. Yani sonra yine inşallah hayırlı uğurlu olacak diye düşündüm. Çünkü kalp yani hiçbir şeyden etkilenmemiş. O kalbi koruyan şeyler var. Görebiliyor musunuz? Kalbin hiçbir şekilde bozulması gibi, kırılması, çatlaması vesaire böyle bir şey yok. Yani bir yerde muhafaza ediliyor diye düşündüm. Hatta öyle bir şey var ki böyle bir tabii harfler, rakamlar Sürüsüne bereket. Yani şöyle 3 rakamı, 4 rakamı, 7 rakamı, üstünde yılan yatıyor. Paranızın üstüne biri yatmış olabilir. Parasal faaliyetlerinizde gecikmeler yaşanıyor olabilir. Böyle bir şey var. Yani hukuksal engeller olabilir diye düşündürdü. Onun haricinde o yılanın işte öyle yatması gelmeyen, olmayan, elinize geçmeyen henüz bir para gibi. Ama böyle kıvrılma aşamasında gibi sanki böyle bir yer değiştirecek o yılan da o paranın üzerinden çekilecek. Demek ki işte o hukuki engeller kalkacak. Kurnazlık yaptığını düşünen, yalanla dolanla bir takım kazançlar elde eden o kişi bu durumu bırakacak da olabilir. Bu para size geçecek. Sizin yani hakkınız olan bir şeyse size gelecek diye düşündüm. Harfler A harfi çokça yinelemiş. V harfi, N harfi, B harfi de var. E harfi de yine gözüktü bu tarafta. Heyecanlı bir gelişme, heyecanlı bir haber gibi de düşündüm. Ama işte altta öyle bir görüntü var ki dedim, orada kaldım. Şimdi bu görüntü bir çaydanlık gibi gelmiş. Hafiften böyle arası aralanmış gibi. İçinden çok değişik görüntüler çıkıyor. Bazı sırlar açığa çıkacak olabilir. Buna dikkat edin. Eğer bu sizin sırrınızsa, öğrenilmemesi gereken, bilinmemesi gereken bir şeyse çok dikkatli olmanızda fayda var. Ama eğer şöyle bir şey varsa, bu sizin tarafınızdan böyle bir şey değilse, yani benim her şeyim ortada net, beni bilen bilir diyorsan, tabii herkesin kendine göre sırrı vardır ama burada yani aile içi belki bir sır, dış tarafa yansıtılmaması gereken. Ama işte burada siz de bir şey öğrenecek olabilirsiniz bir kişi hakkında. Yani bundan dolayı bu insan böyle yapıyormuş gibi düşünecek olabilirsiniz. Bundan dolayı bütün olaylar buraya kadar sürüklenmiş diye böyle ayan beyan bir şey önünüze getirilip sunulacak da olabilir. Bunu bu şekilde yorumlayalım. Şimdi o bir rakamı yine bu tarafta yine bir rakamları ardı ardına sıralanmış. Demek oluyor ki bir adım önde olacaksın bir durumun için. Yani liderlik vasfı da olabilir. Ama şu anın enerjisinde suratlar biraz düşmüş. Yani gülümsemeyen bir surat var. Şurada hemen gülümsemeyen bir surat var. Y ve A harfi olabilir isminizin içerisinde. Ama bu insana harflerinizde varsa, isminizin harflerinde bu insana neşe gelecek, bu insana keyif gelecek, bu insana mutluluk gelecek. Az ileride belirginleşen bir süreç var. Yine tabii harfleriniz bunlar olmayabilir. Size de erişecek olan bir durum ama harfler bunlarsa hani öncelik sırası sanki böyle bir bu insanlara değecek gibi hissettim ben. Yol güzel. Ucunda yine bir kısmet. Yeni bir ev gibi hissettim. Yeni bir eve taşınacak, yeni bir yuva kuracak da olabilirsiniz.
Ama kalp burada asılı kaldı. Yani artık aşağı yukarı doğru hareketlenmesi yok. Yani kalpte tezat durumlar, gelgitli durumlar varsa bakın orada sabit kaldı. Artık bu kalp ne istediğinden emin olacak. Bu siz değil, karşı tarafın enerjisi ise, yani işte tam anlamıyla ne istediğini bilmiyor, bir ilişkiye geliyor, bir ilişkide yok gibi bu tarzda düşünüyorsanız artık sabit olacak. Yani böyle bir yanar dönerlik göstermeyecek bu insan. Bunu da söyleyelim. Haydi bakalım. Alt tabağımızı yorumlamak için kaldırdım. Niyetler tutuldu. Yani bir şeyler sezgisel güçle anlaşılır ya. Aslında hani böyle gayipten haber alma gibi de hissettim ama böyle hani tam uykuyla uyanıklık arası bazen acaba rüyamda mı gördüm, gerçekte mi oldu gibi bir düşünce tarzı olur ya. Öyle bir hissiyat olur ya. Sanki öyle bir şeyle bir şeyi anlayacaksın, bileceksin gibi hissettim. Yani psikik kabiliyetlerden bahsedebiliriz. Sanki bunlar uçuşa geçecek gibi bu psikik kabiliyetlerin ya da işte bu durum. Yani ruhsal büyüme var. Evet, şimdi iç ortamına bakıyoruz. Genişleyeceksiniz. Bakın sadece sabit bir yerde kalma yok. Burada hep genişleme var. Yine bir A harfi var. Genişliyor, çevreniz genişliyor. Arkadaş grubunuz genişliyor. Mekanınız belki hani böyle bir iş yeri açtınız, ufaktan başladınız. Tekrardan yani orayı genişletmek gibi de düşündüm ben. Biriyle yazışmanız ve konuşmanız var. Yanınıza aldığınız bir insanla bir yere gidiyor olarak çıktınız. Evet. Ya biri sizi ziyarete gelecek ya da siz bu insanla bir yere ziyarete gideceksiniz. Bir şeyler yapmak için gideceksiniz. Özel bir durum ama. Bunu da söyleyelim. Yorumumuza devam edelim.
Kule kartıyla başladık. Şimdi kule kartı ani yıkımların, şok etkili olayların habercisi. Bazı sırlardan bahsettik. Bakın sırlar açığa çıkabilir, dikkat edin. Onun haricinde sevgili dostlarım, bakın orada bir ayrılık yaşanıyor da sanki yani bu ayrılık bir insandan da olur. Yani evliydin ayrıldın da olur. Bir şeyin sonu şeklinde de olabilir. Yani iş yapıyordunuz, çok güzel akış vardı, maddesel zenginlik vardı. Bir anda değişen bir durum gibi hissettim. Yani sana göre böyle olmamalıydı dedik ya. Bakın zaten pişmanlık yaşanıyor. Şimdi ben buraları seçtiğim kartlarla yorumlayacağım. Şu harika bir kere. Şunun son yere gelmesi mükemmel. Bu kart, güneş kartı. Hayvan ruhundan da seçelim.
Yani nokta atışı diye buna denir. Senden sakladığım gerçekler var, yüzleşmekten korkuyorum. Bazı sırların açığa çıkabileceğini söyledik bakın. Siz veya ondan tarafı. Siz saklıyor olabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman evli biri olarak çıktı bir kısmınız için. Siz veya o sizden bir şeyler saklıyor olabilir. Ya da daha bambaşka bir şey olabilir. Şimdi şöyle bir bakalım. Kule anı ani kayıpların habercisidir. Yani bir şeyler kaybedilmiş. Bu kayıp size telafisi olmayan bir şey gibi gözüküyor olabilir. Ama telafisini çarçabuk yapacaksınız. Her ne kadar kayıp olarak görsen de bunlar seni büyük ölçüde hani çok etkileyecek bir şey olarak çıkmadı. Onu söyleyeyim sevgili dostlarım. Yani evet, yani hayatının bir yerinde tabii bu olay damgasını vurmuş olabilir hayatına ama yani büyük ölçüde şu an etkilenmeyeceksin ve olayını çarçabuk toplayacaksın. Ve biraz da eski düşüncelerinizin yıkılması lazım. Eski düşüncelerinizin yıkılması lazım. Yeniye yer açmanız lazım. Biraz süpürme enerjisi lazım size. Bunu da söyleyelim. Ve bazı güven ortamları yıkılmış veya bozulmuş olabilir. Yani bu kişiyle aram çok iyiydi, muhabbetimiz, işte başka türlü hallerimiz çok iyiydi ama birden bozuldu. Bu insan daha önce bana karşı çok eli boldu, vericiydi ama şu an enerjisinde böyle bir şey göremiyorum. Artık eskisi gibi değil diye düşünüyor olabilirsin. Çünkü senin hataların var bazı durumlar için. Sizin hatalarınız var olarak çıktı. Bunu söyleyeyim size. Çünkü burada bir soytarı enerjisi var. Burada da bir yine şakacılık enerjisi var. Tecrübesizce hareketlerin olayının sonunu getirmiş olabilir. Yani evet ben şurada şu hatayı yaptım diye şu an yaptım ve olay bu yüzden dolayı ters bir akışa kapıldı diye bu eleştiriyi yapabiliyorsan sen bundan tecrübelenmiş olarak çıktın ve dönüşecek şeyler var. Zihinsel bulanıklıklar söz konusu olabilir. Yani halen kafayı takıyorsun, halen çok düşünüyorsun. Ve bu olay artık senin için hani özel bir mesele haline gelmiş. Yani halletmelisin, yapmalısın, bu işi zorluyorsun zaten. Ama şöyle baktığımız zaman engeller olabilir dedik ya. Bakın burada inat edilen, inatla yaklaşılan, gelmeyen bir para, bir yılan dedik hatırlıyorsanız. Bakın hukuki engeller olabilir dedik. Bunların kalkacağı yönünde bir işaret var. Sendeki o pişmanlık enerjisi işte bu yüzden sana yansıyor. Yaptığın yanlışın telafisinin olmayacağını, olmadığını düşünüyorsun. Ama telafisi geçecek.
Yaptıkları, yani eğer hani dış şartlardan dolayı bunlar gerçekleşmiş olsaydı bu sana bu kadar yük olarak binmeyecekti gibi. Ve bu yüzden dolayı üzgünsün. Buz izolasyon çıktı. Yine istediğin bir kişiyle veya bir durumla aranda setler olabilir. Blokajlar olabilir. Onun haricinde burada ağladığı zaman ateşten gözyaşları düşen bir insan var. O buzları eritecek gibi. Yani şu an enerjisinde bir şeyler donmuş, yavaşlamış, yavaş şekilde seyrediyor olabilir. Ama bu yavaşlama enerjisinin de sizde başka bir, yani size bu iş başka şekilde dönüş yapacak. Yani burada bir güçlenip toparlanmam var. Yani kendi merkezinize dönüyorsunuz. Ve birazcık daha olayları derinden inceleme vakti gelmiş gibi sizler için. Yani yüzeysel düşündüğün her neyse, bakın pusulanızı doğru yere çevirmelisiniz. Doğru yönler tespit etmelisiniz. Ve bir kuğu ruhu geldi. Derine dalma zamanı. Birazcık daha ayrıntılı düşünme zamanı. Bir şeyleri daha iyi anlama, düşünme zamanı gelmiş. Ve işte size bunların yansıması, evet siz tek kalmışsınız. Çünkü bir şeylerden belki ayrık da tutulmuş olabilirsiniz ama siz tek kalmışsınız. Buradaki tek mücadelen devam ediyor. Ve şu an enerjisinde yapman gereken tek şey direnç göstermen ve sabır göstermen. Ve sonra nasıl biliyor musunuz? Sonrasında sizin bu tutumunuz karşısında, davranışınız karşısında yardımların ardı arkası kesilmeyecek. Yani ailen de seni destekleyecek. Daha önce belki size cephe almış olabilirler. Ya da yakın çevrenden bir takım eleştiriler görmüş olabilirsin. Ama artık onlar bitiyor. Güneş enerjisi geliyor. Kendinizi bulacağınız bir zaman geliyor. Ve sizin için artık fırsatlar dönemi geliyor. Özellikle sevgili Boğa burcu dostlarım, yaz aylarına işaret ve biz de yaz aylarına doğru geçiyoruz ya. Demek oluyor ki sen yaz aylarında dehşet şekilde mutlu olacaksın diye düşündüm. Kaynağını bulacaksın bir şeylerin. Ve tükenme enerjisinden çıkıyorsun. Kaynak, yani bir şeyin bol olan kısmını, bol olan yerini buluyorsun. Ve o tecrübelendiğin şeyler için bir kurt ruhu geldi. Bilgiyi bilgeliğe dönüştürün. Evet, bunları siz kendinize depoladınız, öğrendiniz artık buradan bir şey. Artık o bildiklerinizi hayata yansıtıp o şekilde yaşayın. Yani kendinizde de saklamayın. Bunları dönüştürün, kullanın.
Bir şeyleri de yanlış düşündüğünüze dair bir kart geldi. Yanılsamaların ötesi. Yanlış düşünüyor olabilirsin. Gerçek öyle olmayabilir. Öğreneceğiniz şeyler karşısında hemen tepki vermeyin. Hemen evet, hayır vesaire. Sadece düşünmeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Ve gelecekte görebiliyor musunuz? Böyle belirsiz olan her neyse netleşecek güneş enerjisi vardı. Ve güzel bir tarafa açılıyor bahtınız, şansınız. Güneş enerjisi olumlu bir dönemin habercisi. Belirsizlikler bitiyor. Netleşiyor ve bir insanla aranda o belirsiz durum bitiyor. Ve yeni bir hayat kurmak var. Yeni bir hayata zar atmak var. Ne kadar güzel. Zaten sen de bu yeniliği uzun zamandan beri bekliyormuşsun gibi. Yeni bir ev olabilir, yeni bir iş, yeni bir kariyer. Böyle de olabilir ama hani yine bu zarların gelmesi sevgili dostlarım. Evlenecek olabilirsiniz. Bir kısmınız için evliliğe de işaret. Başka bir evlenip başka bir yere geçmeye de işaret olarak geldi. Senden sakladığım gerçekler var. Yüzleşmekten korkuyorum. Zaten olay bu saklanılan gerçekler yüzünden yarıda kalmış olabilir. Daha fazla devam ettirememiş olabilir. Ama siz belki her haliyle kabul edebileceksiniz bu insanı ya da o sizi. Onun için yani burada kendiniz olmanız veya işte olayı olduğu gibi aksettirmeniz ya da onun size söyleyecekleri karşısında çok çok tepki vermemeniz olayınız için ikinci bir şans doğuracak. Çünkü bu insanla şimdi gerçek aşkı bulmuşsun. Ruh eşini bulmuşsun. Bu insanın enerjisiyle hayata daha güzel bakabiliyorsun. Daha kaliteli işler yapabiliyorsun gibi. Yani bu insan senin güneşin gibi ya da sen onun güneşi gibisin. Enerjinizi birbirinizden alıyorsunuz ve tamamlıyorsunuz açıkçası. Çünkü burada bir güneş enerjisi gelmişti, hatırladınız mı? Ve saklanılan gerçekler ne olursa olsun aranız bozulmuş da olabilir. Hatta öğrenmiş de olabilirsiniz. Bu açıdan böyle dostane arabulucu kimseler araya girecek gibi ve olayınızı ne yapacak? Şekillendirmeye çalışacak. Sizinle konuşmaya çalışacak. İki kişinin arasında yapacak olarak çıktı. Bunu da söyleyelim. Yavaşlayan bir ilişki hayatınız varsa, bakın burada yavaşlama var. O yavaşlayan enerji sonrasında hızlanıyor. Tekrardan iki kalp birbirine yakınlaşıyor ve muhabbet ortamı doğacak. Haber var. Bakın haberleşmeniz var, konuşmalarınız var. Ve bu kişiden, istediğiniz kişiden.
Şu an önündeki meseleyi bir kenara bırakıp size yaklaşacak bir insan var. Bunu da söyleyelim. Canlanma enerjisi. Çok güzel geldi. Aynen böyle. Şöyle toplarken yine bakalım neler söyleyebiliriz. Pişmanlık enerjisi var karşı tarafta. Yani belki başka bir yerde, başka bir zamanda tanışmanız gerektiğini düşünüyor da olabilirsiniz. Zihin karıştırıcı şeyler var. Ama ben yine de düzeleceğini düşündüm. Her durum için kabul ettiğiniz bir kişi olarak çıktı. Evet, sizleri seviyorum. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.